Herkese merhaba arkadaşlar, ben ReoXeN. Bugün sizlerle birlikte Aternos'tan nasıl plugin yapacağınızı göstereceğim. Ben şu anda reklam engelleyici kullanıyorum. Normalde kullanmıyorum. Sıkıntı çıkarıyor. Ama her yeri sansürlü görmemeniz için reklam engelleyici kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar, ben burada 1.16 gözüküyor ama ben bugün 1.12'ye plugin kuracağım. Hiç uzatmadan plugin kurmaya geçelim. Burada vanilya olacak arkadaşlar sizde. Bende de öyle şu an. Evet arkadaşlar, buraya geldikten sonra Spigot, işte şuna tıklıyorsunuz. Spigot Bukkit'i tıklıyorsunuz. Buna tıkladıktan sonra arkadaşlar hangi sürümde plugin yapacağınızı karar vereceksiniz. Ben bugün 1.12.2 yapacağım. Evet, şimdi yeniden yükleye basıyorsunuz şu an. Evet, şu anda kuruldu Spigot'umuz. Sunucuya girdiğimizde bakın, Spigot 1.12.2 gördüğünüz üzere. Ondan sonra eklentiler kısmına basıyorsunuz. Buradan hangi plugin'i yapacağınızı yapacaksınız. Mesela ciddi. Evet, ben bugün en sevdiklerimden bir tanesini göstereceğim. Hani merdivene oturma plugin'i. Chair Stairs yazıyoruz. Ve gördüğünüz üzere Chair Stairs var. Buna giriyorsunuz ve bakın, en son 2014'te güncellemişler. En sonuncu, en üsttekini yüklüyorsunuz. Ve artık kurulu şeyiniz. Şimdi ayarlara gireceğim. Arkadaşlar, ayarlarda şeyler var. Hani korsan orijinal olmayı ben açacağım çünkü korsan oynayacağım şimdi. Ve sunucuya girdik. Şimdi her şey hazır. Başladı tıklıyoruz ve bekliyoruz. Evet. Şimdi onaylı şey çıktı. Buna tıklamanız gerekiyor ve şimdi hazırlanıp serverımız açılacak. Evet arkadaşlar, serverımız açıldı. Şimdi server'a girelim. Evet arkadaşlar, Minecraft yerine geldik ve IP'mi yazıp giriyorum server'a ve arkadaşlar, şu anda girdik serverımıza. Evet arkadaşlar, şu anda serverımız açıldı. Girdik ve şimdi merdiven alıyoruz ve gördüğünüz üzere pluginimiz çalışıyor. Buradan hani plugins yazarak da kaç tane plugininiz ve hangi pluginleriniz olduğunu görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir ve yararınıza dokunmuştur. Böyle videolar daha çok istiyorsanız 5 like atmayı unutmayın. 5 like'da nasıl Aternos'tan mod nasıl yüklenir ona çekeceğim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.